Merhabalar, ben Eleştirmen Korku, kanalıma hoş geldiniz. Bugün It Lives Inside'ı inceleyeceğiz. Filmi izlemek için gittiğim salonda maalesef tektim. Hayatım boyunca ilk defa bir korku filmini salonda tek izledim. Bir de üstüne filmi son salona koymuşlar. 15. salonda izledim. Fakat tabii ki de filmi incelemeye değerdi. Bu filmin ardından hemen Bed Rest filmine girdim. Yani aynı gün içerisinde iki film izlemiş oldum. Onun da incelemesini muhtemelen kanalda göreceksiniz. Filmin yapımcısı Raymond Mansfield daha önce Get Out'un yapımcılığını yapmış bir insan. O yüzden filme gitmeden önce birazcık beklentim vardı tabii ki de. İlk olarak filmin iyi yaptığı şeylerden bahsedeceğim. Kullandığı ses efektleri ve müzikleri gerçekten güzeldi. Hissiyat bakımından ürperten bir ses efektleri ve müzikler vardı. Birkaç sahneden gerçekten gerildim. Senaryo bakımından birazcık klasik olsa da Hint kültürüne değinmesi ve oradaki tarihsel iblislerden bahsetmesi benim ilgimi çekti. Filmi izlerken ilerleyen sahnelerde ne olacağını merak ettim. Tabi bu da filmin gizem yönünü arttırıyor. Özellikle iblis tarzı filmleri seven bireylere öneriyorum. Fakat filmin son 15 dakikası maalesef beni fazla tatmin etmedi. Hatta yüksek puan verecekken birazcık düşük puan vereceğim. Bu videoda tabii ki de spoiler vermemeye çalışıyorum. Oyunculuklarımıza gelirsek güzeldi, gayet yerindeydi. Ben bir şeyin fazla sırıttığını düşünmüyorum bu bakımdan. Özellikle başrolümüz Megan Shuri 24 yaşında olmasına rağmen güzel bir oyunculuk çıkarmış ortaya. Tabii arkadaşı olan sapık kızımız da aynen öyle. Aynı zamanda CGI sahneleri ve görüntüleri fena değildi. Özellikle filmin iblisinin görüntü efekti kötü değildi fakat birazcık boş geldi o sahneler. İşte benim asıl sorun ettiğim ve değineceğim konuya gelelim. Son 15 dakika. Bana biraz film ekstra uzatılmak istenmiş gibi geldi. Sona gereksiz detaylar eklenmiş. Yani filmi 1 saat 40 dakika yapmak için zorlamışlar bildiğin. Bence 1 saat 20 dakika yapıp sonuna da güzel bir son eklenebilirdi. Ama bu kesinlikle gidilmeyecek bir film değil. Zaten videonun sonunda puanımı söyleyeceğim. Filmin IMDb puanı 5,2. Puan olarak birazcık zayıf kalmış gibi gözüküyor ama tabii ben içinde bulundurduğu gerilime ve korkuya göre puanımı vereceğim. Korku barındıran, senaryosu fazla zayıf olmayan, gerilim ve gizemi birlikte sunabilen bir filmdi. Bu yüzden benim puanım 7. Korku severler sinemada izlesin olacak. Zaten bu tarz filmleri 2-3 ayda bir çıktığı için ben gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.